Bağcılar Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Çalışmalarını...
Hangisi?
Lokman Çağrıcı.
Ondan memnunum.
Çalı olsun, karşınızda ne sorardınız?
Boş boş yani geziyor insanlar. Size söyleyeyim işte sigara yasak bilmem ne diyorlar. Ben geçiyorum oradan, insanların elinde sigara tüt tüt tüttürüyor yani. Belki sen koronasın.
Bağcılar Belediye Başkanı'nı çok iyi tanıyoruz. Hizmet İsmi Lokman Çağrıcı.
Nedir efendim?
Zaten Bağcılar dolaştığınız zaman ne yapıp yapamadığı meydanda.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuza iki bin like atarsanız bir video daha çekeceğiz. Like'larınızı bekliyoruz. Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bağcılar ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza Bağcılar Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? İcraatlerine memnun musunuz? Karşınızda olsaydı ne sorardınız veya ne isterdiniz diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açar mısınız? İyi seyirler. Ben Bağcılar Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz? Karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz kendisine?
Bağcılar Belediye Başkanı'nı çok iyi tanıyoruz. Hizmet İsmi Lokman Çağrıcı.
Nedir efendim?
Zaten Bağcılar dolaştığınız zaman ne yapıp yapamadığı meydanda. Ee, yapacak bir şey yok. Yani yıllardır aynı kişi.
Bir şey ister misiniz? Sorar mısınız? Sormak istediğim bir şey var mı?
Vallahi metal yorgunluğu var diye düşünüyorum ben. Hiç artık Bağcılar'da böyle sokaklarda belediyenin temizlik işleri hariç başka bir etkinlik göremiyoruz. Çarpık yapılaşma var. O hepsi.
Tanımıyorum, İstanbul'a yeni geldim. İnanamıyorum, aynen.
E, duydum yani, ben duydum. İsim, isim olarak duydum. Ee, efendim?
İsmini biliyor musun?
Ee, Lokman, sanırsın.
Lokman
Evet. Ee,
Çalışmaları nasıl? Hizmetlerini beğeniyor musun, beğenmiyor musun abi?
Vallahi şimdi ben hizmetlerini ben görmedim. Açık ve net söyleyeyim. Ben bir hizmet...
Meydan bayağı güzel olmuş.
Tamam, meydanı gördüm, evet. Meydan kaç senedir devam ediyordu. Hele şükür bitmiş yani. Ee,
Ama hizmetlerini görmediniz mi? Öyle mi diyelim? Hizmet...
Yani ben açık ve net söyleyeyim, ben görmedim.
Tamam.
Vallahi parkımız yok.
Nasıl?
Örneğin bir oturma parkımız yok.
Ha, park yok mu burada?
O, o, o,
E biz kayısı bahçesi var, kiraz bahçesi var. Bir sürü yer biz açılışına gittik onlara.
Hayır, nerede var hani? Oturma yeri var mı?
Gü- Güneşli kayısı bahçesi var, çok güzel.
Ama nereye güzel? Oturma yeri var mı?
Yer yok.
A, yok. Oturma yeri var mı?
O zaman parklara oturma yeri koysun.
Evet. Güzel bir park.
Başka?
Ondan ben Fatih Mahallesi'nde oturuyorum. Bir tane parkımız yok.
Tamam.
Ondan akşam akşam eve geçsek e, arabadan kapıya geçemiyoruz.
Başka ne istiyoruz?
O günü köyden geldim. Eşya taşıyacağım. Arabalardan geçilmiyor.
Yaya kaldırımlı araç parkı var.
Evet. Hiç yok.
Başka?
Başka daha çok şeylerimiz var ama hiç icraat yok.
Park ve yaya kaldırım işgali.
Evet.
Abi neyi soracağım? Aha, sos, sosyal mesafe diye bir şey çıkarttılar. Hani sosyal mesafe?
Onu mu
<laughs> En basit bunu söyleyeyim ben size yani.
Tamam.
O belediye başkanı da aynı kazanacak.
Kazanacak.
He.
Seviyor musun başkanı?
Başkan iyi bir adam, çalışkan bir adam.
Tamam. Eğer
Şimdi biraz şey yaptı.
Biraz gevşedi.
Gevşedi mi? İsmi ne? İsmini biliyor musun?
Önceleri bir de şey neydi ya o?
Lokman.
Lokman Çağrıcı. Heh. Tabii şimdi önce daha iyi tabii.
Önceleri daha mı iyidir? Rehavet mi var?
Hani derler ya karnı doydu derler öyle bir şey.
Rehavet var.
<laughs> Böyle tanıyorum yani yüz yüze de tanıyorum adamı da. Ee, önceki, önceki gibi değil tabii ki.
Biraz daha
Bundan üç sene beş sene tabii.
azaldı biraz hızı. Belki de yaptığı işler bitmiştir. İş yoktur eskisi gibi.
Yok canım biter mi? Nasıl bitecek? Olur mu biter?
İş bitmez diyorsun.
Bitmiş. İş biter memlekette yani. İş biterse o zaman işçiler ne?
Abi.
Karşımda olsaydı çok şey isterdim. Gerçekten hak e-
Sizi dinliyor. Ne istediniz? Söyleyin, burada dinliyor sizi.
Gerçekten hak edene yardımını etmesini isterdim halkına. Gerçek hak eden ya, halk.
Belediye de mi hak edene vermiyor?
Evet, vermiyor.
Tamam, hak edene versin. Başka efendim?
Ondan sonra gerçekten hak et, e, tableti hak eden insanlarımıza verse, yardım hak eden insanımıza verse. Bir tane kağıt almışım, soğukta yağmurda onu uğraştırıp onu getirip götürüyorum ben ya.
Yardım için değil mi efendim?
Evet, yardım için geliyorum.
Zaten T C var orada, görebilir her şey.
Ama bir tane market kartı yardımı vermişler. Eve gelip bakıyorsun. Şimdi bir şey çıkarmışlar. Yok kaymakamlıkta ev tapusu çıkardım. Ben yok nüfuslarına işsizlik maaşı şeyi kağıdı getiriyorum. Yani ben çocukları dersin başına bırakıp bunlarla uğraşıyorum. Verdiğin iki kuruş ya. Zengin olsam niye uğraşayım ben bu işlerle ki? İhtiyacım olmazsa.
Eviniz var diye mi vermiyorlar, anlamadım.
Hayır, evim değil. Mesela yok şimdi böyle bir şey çıkmış. Kartı verdikleri için yardımı bu belgeleri götürmek zorundayız.
Tesis. Aslında normalde kendileri alabilirler onu.
Şimdi evet, İSADEM'e gittim mesela. Baktım ki herkes tablet alıyor ama bize gelişin yok. Biz de yardım alıyoruz. Bize vermiyorlar. Adamına göre muamele yapılıyor her şeyde yani.
Abi icraatlerinden memnun değilim. Zaten hepsi seçim zamanı ortaya çıkan adamlar. Hepsi seçim zamanı çıkıp şurada bir tane açılış yapar. Gelir şu yürüyüş yolunda bir tur atar. Esnafa sorar durumunu. Sonra çekip gider, oturur koltuğunda parasını alır. Yemeğini yer, arkasına bile bakmaz.
Meydan falan güzelleşmiş olmuyor mu?
Yok abi hiçbir şey değil. Ben be, be- bu nereden beş senedir e, bu meydan beş senedir böyle abi. beş sene sonra da yine aynı abi. Sadece şuraya bir metro ortaya bir şey asansörü koydu.
O zaman özetle memnun değilsin.
Şuraya taşları.
Tanıyor musun başkanı?
Abi şahıs olarak tanımıyorum ama e, bakıyorum abi, araştırıyorum ediyorum ama abi hiçbir icraatı yok.
Memnun değilsin.
Yok abi.
Tanıyorum kendisini, beğeniyorum.
İsmini söyler misiniz abi?
Lokman Çağırıcı.
Tamam, Lokman Başkan'ı tanıyorsunuz.
Evet.
İcraatlerini beğeniyorsunuz.
E, Beğeniyorum yani.
Bir şey ister miydiniz, sorar mıydınız?
Ee, sağlık dilerdim.
Eksik.
Çok iyi tanımıyorum.
Evet. Kamera bak abi. Kaç yıldır Bağcılar'da yaşıyorsun?
Dört yıldır.
Dört yıldır. Ha tamam. Bir şey ister miydin? Eksik fazla bir şey var mı?
Nereden?
Kendisinden şu eksik şu fazla gibi bir şey isteğin olur muydu?
Yok.
Bir şey istemez.
Hayır.
Kıyıklı tutmaz.
Öyle mi?
Tabii.
Ama Kıyıklı zamanında daha yeniydi. Birçok ihtiyaç vardı.
Yok, kıyıklının yerini tutmaz. Bunu da seviyorum da bunu o kadar değil. Kıyıklı bambaşka bir insandı.
Farklı bir insan mıydı? Bir şey ister mi?
O kıyıklı Allah.
İsmi, ismini tanıyor musun? İsmi ne?
İsmini tanıyordum, hatırımdan çıktı.
Lokman Çağrıcı.
He, Lokman Çağrıcı.
Peki bir şey ister miydin? Başkan şu eksik, şu fazla, şunu yap, bunu yapma. Ne derdin?
Mesela burada Bağcılar'ın ihtiyacı neye var?
Bağcıların ihtiyacı vallahi yapıyorlar yani şu anda bilmiyorum, yapıyorlar gerekeni yani.
Yapıyorlar. Hangi mahallede ikamet burada?
Ben Kirazlı'da.
Biraz daha. Ne, ne eksik mesela?
Memnun değilim. Her şey eksik abi.
Bir örnek ver. Ne eksik?
Valla ne örnek vereceğim abi.
Park mı yok? Sokaklar mı kirli?
Sokaklar kirli, her taraf kirli.
Memnun değilsin.
Memnun değilim.
Bir şey sorar mıydın, ister miydin?
Yok abi, teşekkür ederim.
Eğer sonra da ne isterdin?
Vallahi şu anda yani burada olduğum sürece güzel, her taraf güzel yapıyor yani.
Zaten yapıyor diyorsun. Bir şey istemeye gerek
Şu an adamdan bir şey isteyemeyiz, atamayız. Ama seçim olsa,
yok.
bak, genel seçim olsa M H P, genel seçim.
Zaten genel seçim, evet.
Belediye olursa kim iyi hizmet edecek yalnız ya A K P ya M H P. Ha, diğerlerine hayır.
Tamam. Son
Bağcılar yani kötü de demiyorum, iyi de demiyorum. otuz dört yıldır buradayım, hatta otuz beş yıldır. Kötü demiyorum, seviyorum ben burayı. Daha güzel olsun, burayı ağaçlandırsın, park olsun.
bir şey ister miydiniz Bağcılar'a? Ha, meydanı ağaçlandırsın bir. Başka?
Buraya güzel bize oturma, yaşlara yer yapsın.
İşte şu an pandemi olduğu için yani yapacak. Pandemi olduğu için.
Tamam, tamam yapsın işte, onu istiyorum.
Bağcılar Belediye Başkanı tanıyoruz. Sayın Lokman Çağrı çalışıyor. Zaman zaman e, yöresel olarak işimiz düştüğü zaman da e, elinden geleni de yapıyor. E, ondan bir şeyimiz yok yani burada. Belediye başkanı.
Bir eksik talep isteğiniz olur muydu? Şu eksik bu fazla diye.
Yani ya şu anda bir eksiğimiz yok yani. Bağcılar olarak bir sorun yok şu anda.
Her şey yolunda.
Ya
Yani ben Bağcılar'ı tam olarak da bilmiyorum. Ben yeni geldim.
Yeni geldim.
Buraya yeni geldim, bilmiyorum.
Tamam.
Lokman Çağrıcı ben beğenmiyorum, açık söyleyeyim. Ayrımcılık yaptığı için beğenmiyorum. Yani kişiye kişiye göre davranıyor.
Nasıl ayrımcılık? Öyle mi?
Evet, kişiye göre yani şöyle bir şey var. Yani tabii örnek şöyle kişiye göre niye söyleyeyim diyorsun.
Örnek verebilir nasıl kişiye göre?
Bazı marketlere bakıyorum. Kandırım bitirmişler yani hepsi menav, menav, menava çevirmişler kandırımı.
Yola işgal etmişler.
Biz yolda yürüyemiyoruz. Bazı yerlerde mesela adam var ya, iki kasa meyve dükkanın önüne koydum, hemen gelip ceza kesiyor, kaldırıyor.
Ayrımcılık yapıyor.
Yapıyor, yüzde yüz yapıyor.
Peki.
Sen tanımıyorum. Yani biliyoruz ama hani kendisiyle birebir tanış tanıştık ama şu an kendisinden memnunuz.
Memnunsunuz.
Evet.
Diyorum. Muhabbetim de vardır.
Lokman.
Lokman Çağrıcı.
Hizmetlerden memnun musun? Ne sorardı, ne isterdin?
Vallahi e, kaç dönemden beri bizim bu Bağcılar'da başkanlık yapıyor. Vallahi e, ben pek memnun değilim.
Mesela ne eksik?
Vallahi çok şey eksik. Mesela bizim aşağı Yavuz Selim Mahallesi'nde park yok. Kaç defa, evet, kaç defadan beri her seçimde söz verdiler.
O zaman Başkan Yavuz Selim Mahallesi'ne park yap diyoruz.
Evet.
Başka?
Ya yapılmıyor. Bir de bizim Yavuz Selim Mahallesi'ne hiçbir işlem yok.
Abi çok bahçe yaptılar. Kiraz bahçesi, kayısı bahçesi.
Güneşli yaptılar. Bağcılar nerede? Yavuz Selim Mahallesi'nde var mı bir tane park?
Yani e, bu konuda çok bir yorum yapamayacağım. E, belediye hizmetleriyle ilgili de Bağcılar'da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Burada mı oturuyorsunuz?
E, evet, Bağcılar'da oturuyorum. Avukatım bu arada. E, dolayısıyla evet.
Her şey yolunda.
E, dolayısıyla yani e, o konuda çok bir yorum yapamayacağım.
O zaman selam söyleyelim buradan başkana.
Tabii selam olsun başkana.
Başkana selam olsun.
Evet.
Tanımıyorum ama e, gördüğüm kadarıyla e, fena değildir. Fazla tanımıyorum, yalan olmasın. Çünkü ben e, Güngören'de oturduğum için fazla bilmiyorum.
Sıkıntı yok. Hizmetler yapılıyor.
Güngören'de ikamet, evet, Güngören'de ikamet ediyorum ama.
Ben mi? Vallahi önce bu fiyatları düşürmesini isterim. Kiraları filan. Kiralar yüksek.
Ama o belediye ne der ki?
Ha tamam, belediyemiz evet.
Belediye ne sorardım? Park mı yapsın?
Ya park yapsın ne bileyim yani.
Ne yapsın? Yok mu park? Yeterli değil mi?
Yeterli değil.
Park yapsın.
Evet.
İsmi ne?
Lokman Çağırıcı.
Ne isterdin başkandan?
Başkandan ne isterdim?
Eksik fazla ne var?
Şu an aklıma gelmiyor ya. Yorgunum ondan herhalde.
Gelmiyor.
Kusura bakma.
Karşımda olsam tanımam ki.
Ne sorar abi? Ben başkanım, benden ne isterdin? Buranın başkanı.
Buranın başkanısının çiçeklendirmelerin niye yapılmadığını sorarım. Sokakların niye dezenfekte edilmediğini sorarım. Çocuk park edilmiyor.
Edilmiyor mu?
Çocuk parklarında köpeklerin gezdirilip çocukların bisiklet niye süremediğini sorarım.
Tamam. Başka? Bu kadar yeter zaten.
Yani. <laughs>
Valla Bağcılar şöyle, yani şu meydanın haline bakıyorum, iki senedir şu meydanı bitiremediyse gerisini zaten teferruat söylememize gerek yok.
İsmi nedir?
Şey Çağrıcı, Lokman Çağrıcı.
Lokman Çağrıcı.
Tabii ki ben memnun, evet.
Memnun musun çalışmalarından? Bir şey sorar mıydınız? Bir şey ister miydiniz?
Vallahi öyle gözle görülür bir şey göremiyorum yani, bir sıkıntı göremiyorum.
Sıkıntı yok.
Tabii ki Lokman Çağrıcı tanıyorum. Ee, hizmetleri hizmetleri e, doğru değil, eksikleri çok.
Hizmetleri nasıl? Karşında olsa ne sorar? Mesela abi ne eksik? Bizi dinliyor kendisi.
Mesela ya engellilerin yürüyüş alanı yok. Ee, yani şurada yürüyemezler. Ee, duraklarda bilmiyorum büyükşehire mi bağlıdır yoksa ilçe belediyelere mi bağlıdır. Duraklarda sakat engelli insanların otobüslere binmeleri için tabii zor yani. Yürüme alanları yok. Ee, yürüyüş alanlarımız yok. Park alanlarımız tamamen rantiye çevrilmiş durumda.
Bahçe bahçe yapmış işte erik bahçe.
Çocukları kesinlikle hayır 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 kesinlikle e,
Hizmet eksik.
hiç kimse doğruyu söylemiyor yani. Ne iktidar doğru söylüyor ne de e, belde anlamında ilçe belediyeleri doğru söylüyor. E, maalesef e, yalan değil, tabii ki algı.
Algı mı yani?
Yalan diyeceğim de belki e, ağır olacak veya ağır olmayacak aslında, doğru olacak da suç teşkil edecek.
Ağır olacak. Gerçeği söylemiyor desek daha iyi. Hafifletelim biraz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani bugün parklar hepsi rantiye çevrilmiş. Ee, en basit bir örnek vereyim. Dağyolu Parkı e, tamamen kapatılmış durumdaydı. Hem e, Dağyolu.
Dayı oğlu parkı hangi Dağ yolu hangi mahalle bağlı?
Osman, e, Bağcılar'a bağlı Osman Gazi Caddesi üzerinde Bağcılar ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni arayarak şikayette bulundum.
İki gün sonra da açtılar. Ama ben bura benim şikayetim üzerine açıldı diye tahmin ediyorum. Diğer beldelerde de veya diğer semtlerde, mahallelerde de belki kapalı park vardır. Ya bugün ben bir dedeyim. İki tane torunum var. Ben torunumu götürecek başka bir parkım yok. Benim en yakın yerim parkım orası. E, zincirlerle kapatılmış yani.
Gerekçe ne?
Gerekçe içeride rantiye var. Sana kiraya vermiş e, belediye. Sen orada e, kafe işletiyorsun. Kafe sahibi olarak da adam kendi malını korumakta haklı. Korumak istiyor. E, kapıyı zincirliyor. E, kamuya açık ol, olması gereken bir yer.
Ha, bir kişinin şeyine vermişler.
E tabii bu, bu çok özür dilerim. Devlet adına ahlaksızlık, terbiye, vatandaşa yapılan bir saygısızlıktır bu ya.
Tabii canım, halkın ortak malı o anlaşıldı.
Ondan memnunum.
Çalı, o, karşında ne sorardınız? Karşında olsa bir soru sorar mıydınız?
Vallahi karşımda soru sorardım da biraz da şöyle bir soru sorardım. Aklıma geldi de biraz kaldırımları fazla yapmasa da hani insan oluyor ya, insanın şeylerine gelip evlere gelseler hani şartlar nedir, durumlar, onları öğrenseler daha iyi. Hep kaldırım yapıyor, ondan şikayetçiyim.
Halkın durumlarını sorsunlar.
Evet, kaldırım yapmaktan şikayetçiyim. Devamlı kaldırım yaptırıyor. Neden?
Tamam.
Memnunum yoksa.
Halk.
E, Lokman Çağrıcı'dan memnunuz tabii. Metromuzu her şeyimizi yaptı, getirdi.
Metroyu büyükşehir yapıyor. Şey yapıyor.
Evet. Ya memnunuz yani.
Başkanlar memnunsunuz.
Evet.
Yani e, halkla iç içe olmasını isterdim. Ben burada esnafım. on yıldır buradayım, daha görmedik yani.
Görmedi. Halkın hal hatırını sormasını isterdiniz.
Evet, aynen öyle.
Tamam.
Ya ha, şu anda bilmiyorum. Yani hiç tanımıyorum. Ben de buraya yeni taşındım. Ya biliyorum önceden Bağcılar'da ağaçlar falan vardı. Onlar gitti.
Şimdi bazıları evet.
Evet, her şey dümdüz oldu yani.
Yine yeşillik olsun ister.
Evet, yine yeşillik olsun yani. Göremiyoruz hiçbir yerde yeşillik. Bence yeşillikler geri gelmeliydi.
Son.
Bağcılar Belediye Başkanlığı'ndan da memnun değilim Bağcılar Belediyesi'nden.
Memnun musun çalışmalardan? Ne eksik mesela abi?
Ben ne bileyim, bir meydanı düşünelim, altı senede zor bitirdi. Yeni yeni işte biraz parça bir düzeldi.
O zaman ne isterdin başkandan?
Çama yani.
Ne yapmasını isterdin?
Vallahi başkandan biraz daha fazla çalışmasını beklerim yani.
Peki.
Belediye Başkanı ben kaç kere gitmek istediysem bir, bir türlü ulaşamadım. Bu bir. İkincisi, kendisini tanımıyorum. Tanımak da istemem. Niye niye istemem? Benim belediye başkanı arkadaşlarım da var. Evimin bir komşuma gider gibi kapısına vurup geçebiliyorum. Ama bu başkanıma gitmek için tam dört tane kapı geçmem lazım. Sekreteri, ondan sonra danışmanı.
E her belediye başkanı öyle değil mi? Tanınmayan için herkes öyle.
Kesinlikle ben Ekrem Başkan'ı iki kere gittim. Yani ikisine de görüştüm. Koskoca Büyükşehir, Büyükşehir Belediye Başkanı ve yardım da alıyorum şu anda ondan.
Büyükşehir.
Yani e, halkla iç içe olmasını isterdim. Ben burada esnafım. on yıldır buradayım, daha görmedik yani.
Görmedi. Halkın hal hatırını sormasını isterdiniz.
Evet, aynen öyle.
Tamam.
Ne isterdim, ne sorardım. Bilmem ki. Sadece ne isterdim ya, vallahi bilmiyorum. Hayır, çok ta- yani tanımıyorum, sadece televizyonlarda izliyoruz. Evet.
Ee, ben burada oturmuyorum ama burayı güzel buluyorum yani, güzel. Evet, park.
İcraatlerinden memnunum. Ee, herhangi bir soracağım bir şey olmazdı. Şu an gitar kursu açtılar. Ona da gideceğim. Spor salonları da var. Onları da kullanıyorum. Yani herhangi bir şeyim yok. Evet.
Tamam.
Ya olsam ne sorardım? Yani tanımadığım için Sormaz ben ona.
bir şey sormaz mıyım? Tamam.
Bağcılar Belediye Başkanlığı ikinci, birinci dönemi de yani ikinci dönemde biraz hafifleşti yani.
Şu an üçüncü dönemi galiba.
Tabii canım, evet, evet, evet.
Tanıyorum ama oy vermeyeceğim. Kendi hemşerim.
Memnun değilsin?
Değilim abi.
Hayır, hayır.
Neden hayır?
Hizmet yok, çok dolu, her taraf dolu çöp.
Çöp var.
Tabii, her taraf dolu çöp.
Tamam.
Ee, Lokman Bey'i tanıyorum.
Evet.
Ee, ama parti başkanlarının üç dönem olması yanlış.
İlçe başkanı üç dönem fazla diyorsun.
Evet, yanlış.
En fazla iki.
En fazla iki.
Çok başarılıysa peki anlaşıldı. Tanıyor musun?
BAĞCILAR Belediye Başkanı çok iyi tanırım. Ta şeyin o avukatın Kıyıklı'nın zamanında onun yardımcısıydı.
Tamam, memnun musun?
Ben Bağcılar'da burada oturmuyorum. Yani bizimki Esenler'e bağlı da buralı İstanbul'da diyebilirim yani. Bundan iyi çalışan yok diyebilirim yani.
Bundan iyi çalışan yok. İyi çalışıyor.
Evet, iyi çalışıyor.
Peki.
Ben köyden geldim, tanımam. Öncekini tanıyordum. Çalışmalarını
bu aynı zaten. on beş yıldır Lokman Çağrıcı zaten.
Evet. Öyle, öyle beğeniyordum yani.
Tamam.
Ben Bağcılar'da şu anda şu, kızım öğretmen olduğu için oturuyorum. Gelip gittiğim için
çok fazla bilmiyor musun?
Fazla bir, bir malumatım yok ama gayet güzel. Hep bilhassa şu ortam, şu meydan çok çok güzel.
meydan,
Hele park oranı, park alanı çok yüksek olduğu için bence çok güzel bir ortam.
yüksek Tamam.